Şu an burada olup beni izleyen herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bu videoda daha önce hiç denemediğim punch nakışı ile ilgili bir çalışma yapacağım. İlk çalışmamı da sizinle paylaşmak istedim. Aranızda yapmak isteyip de cesaret edemeyenler için bu videoyu çektim. Fakat hiç korkmayıp hemen bir punch iğnesi edinmelisiniz. Çünkü çok güzel işler çıkabiliyor. Videoda yapım aşamalarını paylaştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ben kırlentleri çok sevdiğim için çalışmamı bu şekilde yaptım. Siz daha farklı işlerde yapabilirsiniz. Olayı fikri anlamak. O zaman kırlentin yapılışını anlatmaya geçelim. Ben yakın çevremdeki tuhafiyelerden kasnak bulamadım. Fakat kasnağa muadil olarak evde çok sayıda tuvalim vardı. Ve bir tanesini bezinden ayırarak dikdörtgen kasnak elde ettim. Kumaşçıdan aldığım keteni çerçevenin etrafına yerleştirip raptiye ile gerdirip sabitledim. Kumaşın dış yüzeyine dilediğiniz şekli, yazıyı ve deseni çizebilirsiniz. Ben gökkuşağını çok sevdiğim için ilk ondan başladım. Bu çalışma için toplam 6 renk kullandım. Tuhafiyeye gidip punch çalışması yapmak istediğimi söylediğimde bana Alize marka ipini gösterdi ve istediğim renkleri aldım. Punch iğnemi ben 4 ve 6 ayarında kullandım. İpi iğneye geçirmeyi gösterdim. Gerçekten aşırı basit takması. Önemli olan ayar kısmını sıkmak. Çünkü vidası gevşeyip ayarı kayabilir. Bu da ipin boyutunda eşitsizlik yaratabilir. Dikim işleminde gördüğünüz gibi aralık olmadan arka arkaya dikiyoruz. Ve iğnemizin ucu kumaşa tam değmesi lazım. Çünkü arka tarafında model bırakıyoruz. Buna da dikkat edin. Diktikten sonra uzun kalan kısımlarını makasla kesebilirsiniz. Punch tutkalını bulamadım. Onun yerine bu yapıştırıcıdan kullandım sökülmesin diye. İşlem bittiğinde kumaşımı çerçeveden çıkarttım ve tam gökkuşağı formunda istediğim için arkasına bir parça kumaş kesip dikişin formunda kırlentimi oluşturdum. Bu videodan sonra istek gelirse punch iğnesiyle tablo yapmayı deneyeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.